İşte o beklenen video geldi. Haziran ayı kişisel bakım tarihleri. Bununla birlikte elektronik alet alımları, satımları vesaire içinde bir takım tarihler sizlerle paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda Haziran ayı bolluk bereket günlerinde numerolojik olarak bugünleri de paylaşacağım. Şimdi öncelikle elektronik alet alımlarından bahsetmek istiyorum. sekiz Haziran civarı güzel. on biri civarına çok çok dikkat edin. Bu tarihlerde elektronik alettir. Herhangi bir girişim, önemli bir başlangıç vesaire için uygun değil. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. sekiz Haziran civarı olabilir ama otuz Haziran tarihi çok daha güzel. Elektronik alet almak vesaire için yirmi dokuzu otuzu bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. Kilo vermek adına diyete başlamak istiyorsanız, bağımlılıklarınızdan ve bazı alışkanlıklarınızdan kurtulmak istiyorsanız Haziran'ın başından altı Haziran'a kadarki süreci değerlendirebilirsiniz ve yirmi iki Haziran sonrası da yine değerlendirilebilir, güzel zaman dilimleri gibi gözüküyor. Kilo almak istiyorsanız, kilo almak üzere diyete başlamak istiyorsanız da altı Haziran'dan yirmi iki Haziran'a kadarki süreci yine değerlendirebilirsiniz gibi gözüküyor. Saç, baş, işte bakımdır vesaire bunlarla alakalı bir takım tarihler vermek istiyorum. İstediğiniz, ilgilendiğiniz tarihleri takvimlerinize not etmeyi unutmayın lütfen. Saç kesimleri yapmak istiyorsanız, böyle bir işte model vermek veya uçlarından aldırmak, uzatmak üzere kestirmek istiyorsanız on üç on dört Haziran tarihleri güzel. Boya, işte dip boyasıdır, renk yenilemedir, boya yapmak, genel manada boya yapmak istiyorsanız dört, beş, sekiz, on bir, on iki, on üç, yirmi altı Haziran tarihleri olabilir. Saç bakımları ve genel manada bakımlar için esasında on iki, yirmi, yirmi altı Haziran uygun. Böyle ciltle ilgili yedisi on altısı bu tarihler de yine uygun değerlendirilebilir gözüküyor. Manikür pedikürle alakalı bir takım çalışmalar <laughs> yapmak istiyorsanız dokuz, on bir, on dört, yirmi altı Haziran tarihleri uygun. Genel böyle rahatlama, masaj gibi işlemler için de üç dört Haziran tarihleri çok tatlı, güzel gözüküyor. Ve son olarak Haziran ayı numerolojik olarak bolluk bereket günlerini söylemek istiyorum. Bu tarihleri de takvimlerinize not etmeyi unutmayın. Bugünlerde ne yapıyorduk? Dileğimiz, isteğimiz, niyetimiz neyse onun için kenara küçük de olsa para ayırmaya çalışıyorduk. Bir de bugünlerde çok fazla harcama yapmamaya çalışın ki e, yaptığınız harcamalar çok böyle çığ gibi büyüyebilir. O yüzden bugünlere dikkat edelim. Hangi tarihler bunlar? üç, on iki, yirmi bir, otuz Haziran tarihleri.